Trachea, larynx'ten sonraki solunum yoludur. Burada da çok belirgin bir şekilde kıkırdak halkaları görüyoruz. on altı yirmi tane at nalı şeklindeki kıkırdak halkaların şu şekilde uzunlamasına seyretmesiyle organ oluşur. Organın arka yüzünde özefagus komşuluğu bulunduğu için kıkırdak yapıları biz göremiyoruz. Buradaki oluşum ise pars membranacea dediğimiz düz kaslardan oluşan daha gevşek bir bölüm söz konusudur. Torakal e, dört hizasına yaklaşıldığı zaman e, trachea iki ana bronkusa ayrılır. Bronchus principalis dexter ve bronchus principalis sinister olarak isimlendirilen bu yapıda trakeanın e, devamı şeklindedir. Aynı özellikleri taşır. Kıkırdak yapıları at nalı şeklindedir. Yine e, bu e, seviyeden sonra her iki akciğere solunum yolları girmiş olur. Böyle önemli bir özelliği vardır. Bu bronş yapıları, bronchus principalisler sol tarafta iki tane bronchus lobalis'e, sağ tarafta ise üç tane bronchus lobalis'e ayrılır. Bronchus lobalis superior, inferior ve medius olarak isimlendirilir. Solda ise bronchus lobalis superior ve inferior olarak isimlendirilir. Her iki e, bronchus e, lobalis e, yapıları e, değerlendirildiği zaman bunların bronchus segmentalislere ayrıldıkları görülür. Her iki akciğerde de on tane bronchus segmentalis yapısı vardır. Bu segmenter bronkuslar akciğerin segmenter parenkimasının havalanmasını destekler şeklindedir. Akciğer dokusuna baktığımız zaman aslında pembe beyaz renkte görmeliyiz. Burada görmüş olduğumuz akciğer çok büyük bir olasılıkla şehir ortamında yaşamış bir kişiye ait ve sürekli olarak sigara içmiş olduğunu düşünebiliriz. Akciğerlerin bir konik yapısı söz konusudur. Bir apex e, pulmonis, bir de taban basis pulmonis dediğimiz yapısını ayırabiliriz. Akciğerleri loblara ayıran derin yarıkları vardır. Biz bunlara fissür ismini veriyoruz. Bu fissürler sağ tarafta iki tane fissura obliqua ve fissura transversa olarak isimlendirilerek üç tane lob ortaya çıkarır. Lobus superior, medius ve inferioru biz burada değerlendirebiliyoruz. Akciğer dokusuna baktığımız zaman akciğerin parlak görüntüsünü sağlayan pleura visceralis dediğimiz bir yaprakla örtülü olduğunu değerlendirebiliriz. Akciğerin yüzlerini e, inceleyecek olursak, akciğerin kostalarla komşu olan, hatta kostaların izlerini görebileceğimiz facies costalis yüzü, diyafragmanın kubbesinden etkilenerek iç bükey e, şeklini alan facies diafragmatica, fissürler arasındaki temas yüzeyleri e, Facies contactus ve diğer iç organlarla komşu olan facies viscera, visceralis ya da mediastinalis dediğimiz yüzü görebiliyoruz. Yine diğer bir akciğerde, sol akciğerde tek fissür yapısını görüyoruz. Burada fissura horizontalis yok, e, fissura obliqua var. Yine facies costalis'te kostaların izleri ve burada birikmiş olan e, akciğerin e, makrofajlarında e, birikmiş olan katranla ilgili olan bir takım partikülleri görebilmemiz mümkün. Yine apex pulmonis'i, basis pulmonis'i burada görebiliyoruz. İç yüzüne doğru çevirdiğimiz zaman akciğerin aslında giriş kapısı olan bir e, hilum pulmonis'i görüyoruz. Hilum pulmonis'ten akciğerin havalanmasını sağlayan bronkus e, principalisler, arter ve ven yapılarının akciğeri girişleri söz konusu. Hilumun altından aşağıya doğru uzanan ligamentum pulmonale'de ise pleura visceralis ve pleura parietalis birleşiyorlar. Akciğerin göğüs boşluğu içerisindeki yerleşimini bu piyeste değerlendirebiliriz. Sağ akciğerin yakın komşuluğunda en önemli izi oluşturan e, kalbin oluşumu. Yine aynı zamanda sol akciğerde de kalbin oluşturduğu iz çok fazladır. Burada e, radix pulmonis dediğimiz kök kısmı hiluma girerkenki yapılar çok kolaylıkla seçiliyor ve çok iyi bir şekilde değerlendirilebilmektedir. Yine akciğerlerin lobları, akciğerlerin füssürleri, plevra visceralis yapıları çok kolay bir değerlendirme söz konusu. Yine perikardiyum içerisindeki kalbi ve yine aynı şekilde diğer akciğerin fissüre, fissür yapılarını, fissura obliquasını görebiliyoruz. Göğüs boşluğu içerisindeki yerleşimi, e, diyafragma e, ile olan komşuluğunu görebilmek mümkün. Yine diğer bir örnekte kalp çıkarılmış olarak akciğerlerin göğüs boşluğu içerisindeki yerleşimlerini görüyoruz. Burada fissür yapıları, lob yapıları e, çok kolaylıkla güzel bir şekilde seçilebiliyor. Yine akciğerleri araladığımız zaman e, akciğerler arasındaki boşluklarda mediastinal yapıları değerlendirebilmemiz, toraks boşluğundaki oluşumları görebilmemiz mümkün. Burada aorta yapısını, aorta ascendens ve aorta thoracica'yı arka tarafta mediastinum posterior'da ilerleyecek olan yapısını görebiliyoruz. Aorta ascendens mediastinum superior'daki bir oluşumdur. Torakal dörtün üstünde kalan bu oluşumlar içerisine biz aynı zamanda daha arka planda yerleşim gösteren trakeayı da değerlendirebiliyoruz. Bifurkasyo trakea torakal dört vertebra seviyesinde iki ana bronkusa ayrılıyordu. O da aynı şekilde değerlendirilebilir.
Mediastinum superior'daki diğer bir oluşum ise özefagus. Özefagus hem mediastinum superior'da hem de mediastinum inferior'un posterior parçasında e, karın boşluğuna doğru ilerleyen bir yapısı söz konusu. Yine bu örnekte e, radix pulmonis e, oluşumları, hilum pulmonis'ten giren yapılar çok kolaylıkla değerlendirilebilmektedir. Akciğerin diyafragma ile olan ilişkisi, e, diyafragmanın kubbe şeklindeki oluşumu ve akciğerde oluşturduğu iç bükey görüntü, komşuluk ilişkileri çok güzel bir şekilde değerlendirilebilmektedir. Yine aynı şekilde diyafragmanın sinirsel innervasyonunu sağlayan nervus phrenicus bu e, diseksiyon yapılmış e, örnekte çok kolaylıkla görülebilmektedir. Bir diğer örnekte mediastinum superior'da yer alan oluşumlar değerlendirilmektedir. Baş boyuna giden önemli arterler truncus brachiocephalicus burada görülmekte. Yine vena cava superior'un üst parçaları, e, truncus brachiocephali, vena brachiocephalicaları değerlendirebilmemiz mümkün. Mediastinum superior'daki e, oluşumları bu şekilde görebiliriz. Mediastinal parçaları akciğeri çıkarılmış bir başka piyeste değerlendirebiliriz. Bu piyeste aynı zamanda plevra parietalis'in yapraklarını da görebilmemiz mümkün. Plevra parietalis bölgesel olarak pars costalis, pars cervicalis, pars diaphragmatica ve pars mediastinalis olarak bölümlere ayrılır. Bu e, parçalar arasında atlama sıraların sırasında ise recessus dediğimiz çıkmazlar oluşturur. Bu recessuslar çok önemlidir. E, pars costalis'ten pars diaphragmatica'ya atlarken oluşturduğu e, recessus'a recessus costa diaphragmaticus ismini veriyoruz. Burada e, bu piyeste aynı zamanda üç mediastinal bölgede değerlendirilebilmektedir. Kalbin önünde yerleşim gösteren mediastinum anterior ki burada e, gevşek bağ dokusu, yağ dokusundan oluşmuş bir e, aralık olarak, sığ bir aralık olarak tanımlayabiliriz. Mediastinum medius'ta perikardium ve içerisinde bulunan kalp, kalbe giren çıkan önemli büyük damarlar, sinirleri görebiliyoruz. Mediastinum posterior'da ise e, boyundan toraks boşluğunu kullanarak karın boşluğuna geçen ya da karın boşluğundan yine aynı şekilde toraks boşluğuna geçen oluşumlar görülebilmektedir. Ancak bu örnekte e, en önemli değerlendirilecek olan yapı plevra parietalis'e ait bölümlerdir.
Bir diğer örnekte ise mediastinum posterior yapıları değerlendirilebiliyor. Burada plevra parietalis kaldırılmış. Burada yer alan oluşumlar değerlendirilmeye çalışılmıştır. Örneğin kemik kostalar, kemik kostaları arasındaki spatio intercostalislerde nervus e, intercostalisleri, arteria vena intercostalisleri değerlendirebilmemiz mümkün. Bunlar tabii ki bilindiği gibi göğüs boşluğundaki venlere açılmaktadır. Yine mediastinum posterior'da ilerleyen e, özefagus e, burada çok güzel bir şekilde değerlendiriliyor ve e, diyafragmadan da e, foramen e, özefagi e, deliğinden aşağıya doğru inişi söz konusu. Ona yakın komşuluğunda bulunan nervus vagus'u, aortotoracica'yı ve her ikisi arasında da vena azygos'u görebilmemiz mümkün. Cavitas thoracica'nın oluşumu çok önemlidir. Sürekli olarak dinamik bir yapısı söz konusudur göğüs boşluğunda. Kalbin sürekli atılması, solunum için sürekli bir inspirasyon, ekspirasyon havasının bu bölgeye girmesi nedeniyle aynı zamanda hem elastik hem de dayanıklı olması gerekmektedir. Göğüs boşluğunu değerlendirecek olursak kemik yapı olarak ön tarafta sternumu, yanda kıkırdak ve kemik kostaları, arkada ise torakal vertebraların oluşturduğu bir kemik yapı içerisinde yerleştirebilmek mümkündür. Torakal vertebralarla eklem yapmış olan kosta başlarının kavis şeklindeki uzantılarıyla ön tarafa doğru şekillenmesiyle birlikte göğüs boşluğunda ön tarafta sternumla eklemleşme söz konusudur. Ancak tüm kostaların ön taraftaki sternumla e, eklemleşmediğini burada görmekteyiz. Özellikle ilk yedi tanesi direkt olarak sternumla kendisine ait çentiklerle eklemleşirken geriye kalan sekiz, dokuz ve onuncular önce kendi aralarında birleşerek yediye tutunarak bu şekilde bir kavis oluştururlar. Oluşan kavise arcus costarum ismini veriyoruz. Sağda ve solda on iki tane olan kostadan on ikinci ve on birincilerin ön tarafta sternumla eklemleşmemesi, serbest olarak kaslar arasında sonlanması söz konusudur. Oluşan konik yapıda her kostanın uzunluğunun aynı olmaması, her kostanın eğiminin de aynı olmadığı görülmektedir. yedinci ve dokuzuncu kostalara gidildikçe büyüklük artmaktadır.
Üst ucu apertura thoracis superior dediğimiz bir açıklığı, altta ise apertura thoracis inferior dediğimiz bir açıklığı söz konusudur. Cavitas thoracica'nın alt açıklığı diyafragma ile örtülüyken üst açıklığına damar ve sinirlerin geçişine uygunluk sağlayan bir e, yapı olarak görebilmek mümkündür. Burada en önemli oryantasyon noktalarından bir tanesi ikinci kostanın sternumla yapmış olduğu eklemdir. Bu eklem aynı zamanda e, Louis açısı olarak da isimlendirilir. Parmak hizasında yan tarafa doğru uzatıldığı zaman ikinci kostaya ve altında da ikinci interkostal aralığa yer alması nedeniyle kostaların sayılabilmesi mümkündür. Burada iç organlarla yakın komşulukta olarak göğüs kafesini görmekteyiz. Apertura thoracis superior'dan göğüs boşluğuna giren e, vena jugularis e, internalar, arteria carotis e, communisler, trachea'nın geçişi değerlendirilmekte. Hemen yakın komşuluğunda kıkırdak ve kemik kostalarda akciğerler görülmektedir. Burada alt açıklığı kapatan diyafragma dikkatimizi çekmekte. Kalbin de hemen sternumun arkasında yerleşim gösterdiği görülmektedir.